Versene.
Bugün şanssız gününüzdesiniz.
Aksine çok şanslıyım bence Ferda Hanım.
25 bin lira kaybettiniz. Yani şans mı bu?
Ama sizi kazandım. Tanışmış olduk.
Hadi canım başka kapıya. Biriniz de bir yüz verince sulandırmayın ya. Güldük, konuştuk, eğlendik. Tadında bırakın bitsin gitsin bence.
Nasıl bulmuş bu burayı ya? Ha, tatlış damat ötmüş.
Perihan emgen değil mi? Dikkat etsene biraz. Batırdın üstüm başımı ya.
Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Bu güzide mekanın sahibi şirketimin yeni hissedarıymış. Tanışmaya geldim. Sen de Aras'tan sonra yeni bir ortak mı buldun kendine?
Ben bizim Aras, ya bir arkadaş vasıtası.
Sen bu söylediğin yalanları bir telefonuna bir yere kaydetsene sen. Ha, bir gün kör düğüm olacaksın çünkü.
Gerek yok. Hafızam yeterince kuvvetli. Sana çekmişim.
Elbise de pek yakışmış. İşini bulmuşsun. Böyle mi bakacaksın kızlarına? Böyle mi çıkacaksın onların karşısına? Yeni hayatın bu mu? Bak benden sana bir tavsiye. Bence sen sana verdiğim o zehri iç, bitsin bu iş. Ne beni yor, ne de kızlarını utandır artık. Mesela ben polisi arasam, gelip burayı bassalar, Ayşem acaba yine gelip seni kurtarır mı? Ha?
Ferda hadi.
Kusura bakma, burada kalıp tehditlerini dinlemeyi çok isterdim ama işim var.
Yok. Ah be.
Yine kaybettim. Sen bilirsin. Ama tabii sen dürüst bir insan olmadığın için sözünde durmayacaksın, gitmeyeceksin buradan. Ama şunu bil ki Merve'yi de benden alamayacaksın. Zaten senden nefret ediyor. Berna'nın diyeti olarak sonsuza kadar benimle kalacak.
Neden 16?
Hakikaten neden?
16 Nisan doğum günüm.
Senin doğum günün 16 Nisan değil.
Senden kurtulduğum gün doğum günüm benim için. 16'sında çekip gittim yanından. Yeniden doğdum. Yeni bir hayata başladım. Ama senin yeni bir hayata başlamana asla müsaade etmeyeceğim. İşte ancak böyle batakhanelerde nefes alıp vereceksin. Ait olduğun yerde. Bir dakika bakar mısın?
Buyurun.
Az önce de söyledim. Ahmet Bey'le görüşmeye gelmiştim ben. Ahmet Karadağ. Nerede kendisi?
Burada öyle birisi yok hanımefendi.
Anlaşıldı. Kendi yöntemlerimle halledeceğim. Tamam, sen işine bakabilirsin. Pardon. Biraz mesainize ara verip beni dinler misiniz? Beni tanımayanınız varsa kendimi tanıtayım. Perihan Emgen ben. Gevher İlaç şirketinin sahibiyim.
Memnun oldum, hoş geldin.
Yaklaşık 2 yıl kadar önce hayattaki biricik varlığım kızımı kaybettim. Yani kaybedecek hiçbir şeyim yok. Dolayısıyla korkacak bir şeyim de yok. Ahmet Karadağ. Burada olduğunu biliyorum. Şunu bil ki benim şirketim yol geçen hanı değil. Gevher İlacı rahmetli eşim kurdu. Bugünlere ben taşıdım.
Tamam artık orada ben de varım.
Kimse onu benden alıp aileme dokunamaz.
Beni kızdırma yoksa seni o başladığın yere geri döndürürüm.
İzin vermem.
Ha bu arada benden hepinize bir dost tavsiyesi. Bu kadından uzak durun. Onun olduğu bütün masalar hilelidir.
Ne hilesi ya?
Yeni hayatının ilk günü kutlu olsun.
Yine kaldık baş başa.
Abi Aras halletti.
Güzel. Aramıza hoş geldin. Şimdi ilk iş olarak o zarftaki görevi yerine getireceksin. Artık vakit geldi. Hasat başlasın.
Konuştuğumuz gibi.
Günaydın Perihan Hanım. Rahatsız etmiyorum umarım.
Mesajımı almışsınız.
Ben cenazeniz olduğu için rahatsız etmek istemedim. Yani kalanlara saygı mahiyetinde.
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Efendim yani yas evi olduğu için yemek pişmez. Bizim oralarda adettir. Mutlaka herkes bir şey getirir. Ben de helva getirdim. Afiyetle yiyin.
Teşekkürler. Hisseleri geri vermek için ne kadar istiyorsunuz?
Hayda.
O hisselerin değeri paha biçilmez Perihan Hanım.
Peki, neden satın almak istediniz şirketin hisselerini?
Çünkü iyi bir yatırım.
Asıl merak ettiğim şey Fikret'i nasıl kandırdınız?
Siz neden bu kadar soru soruyorsunuz? Kendimi sorgulanıyor gibi hissediyorum. Ona da cevap vereyim. Onu ben kandırmadım. Fikret'in kadınların söylediklerine inanmak gibi bir zaafı var. Selma. Tanır mısınız bilmiyorum. Böyle bir kadından bahsetti. Beraber yurt dışına kaçma planları falan yapıyorlardı. O yüzden daha çok nakde ihtiyacı vardı. Karşısına ben çıkınca da atladı.
Evet. Bu işin altında ne olduğunu er geç ortaya çıkaracağım.
Bu işin altında da üstünde de başka bir şey yok Perihan Hanım. Her şey göründüğü gibi. Tekrar başınız sağ olsun. Ha bu arada size naçizane tavsiyem geçmişinizi bence kestirip atın. Yoksa ayak bağı olur size. İyi günler.
Selma.
Duru. Duru yeter. Yeter, daha fazla koşamayacağım.
Tabii. Sen kumarhanelere alışıksın ya. Açık hava çarptı seni.
Haklısın laf sokmakta. Oysa sadece bir adım bile atsam bana.
Hakan bunu bin kere konuştuk. Yeter artık ya. Gerçekten.
Araba sizin herhalde. Park ücreti alın.
Burası ne zamandan beri ücretli?
Bugün oldu. Piyango da size vurdu. Hadi uzatmayalım. Uçlanın biraz.
Bu yaptığınız gasp yalnız. Farkında mısınız?
Vallahi abla yani ne istersen onu de. Böyle yani.
Tamam dur. Önemli değil. Ne kadar?
200 lira.
Yuh artık ya. Ne yaptınız da bu kadar para istiyorsunuz?
Arabanızı kolladık. Çizilmesini önledik. Daha ne yapalım? Milyonluk araca biniyorsunuz. 200 lira ne ki sizin için? Hem biz burada olmasak arabanızın başına ne gelecek biliyor musunuz siz? Göster Cango.
Hop hop, akıllı olun şerefsizler!
Aa, bana bak.
Ne yapıyorsunuz? Yapmayın, ne yapıyorsunuz ya? Durun! Ne yapıyorsunuz ya?
Seninki de fos çıktı. Bana bak bana. Bak ortam güzel. İstersen sana bir... Ha?
Vur deyince öldürüyor ya.
Ne dersin?
Alacağınızı aldınız. Defolun gidin şimdi.
Bu diğerinden daha delikanlı çıktı ha. Ne yapacaksın kızım? Şimdi ne yapacaksın ha? Oh.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada şehrin ortasında? Ha? Oğlum eşkıya mısınız lan siz? Ha? Ne ayaksınız oğlum? İstanbul lan burası. Lan kalk git lan. Yürü git. Sana bir şans veriyorum. Kalk git. Al arkadaşını da.
Tamam abi yapma.
Yürü git lan. Yürü git lan. Dengesiz insanlar. İyi misin?
İyiyim. Teşekkürler. Hakan? Hakan iyi misin?
Oo.
Ambulans çağırmamız lazım. Arayabilir misiniz?
Merak etme. Bence birkaç dakikaya ayılır. Çünkü senin tatlış kokudan anlaşıldığına göre biraz sarhoş.
Adamlar sopayla saldırdı. Farkında mısınız? Ayrıca bu nasıl bir üslup?
Arkadaş alkollü diyorum. Alkollü spor yapmak çok tehlikelidir. Ayılınca uyarırsınız. Spor yapmak bilinçli insan işi.
Ne bu? Kamu spotu mu?
<laughs> Güzel. İyiliğiniz için söyledim.
Sizi ilgilendirmez.
Doğru, ilgilendirmez. Ama şunu söyleyeyim. Senin gibi güzel bir kadını koruyamayan adam da seni ilgilendirmemeli bence. Neyse geçmiş olsun dileyim en azından. Daha dikkatli olursun bir dahaki sefere. İnşallah.
Yardımınız için teşekkürler. Hakan, iyi misin? Kalk hadi. Hadi kalk.
Ne oldu ya? Adamlar nerede?
Bak, ben bu eve çok para verdim. Bir orta yolu bulsak. Ha?
Hemen bulalım. Ne diyorsun Aras? Bence tam ortası oldu ha?
Oğlum cetvelle ölçsem bu kadar iyi olmazdı.
Yok, cetvelle olmaz o. Kağıt lazım bize, kağıt. Çıkar şu kağıtları. Ha?
Şimdi biz bu tapu işlemleri için senin için güzel birkaç bir şey de ayarladık. Bak, bak, bak. Nasıl?
Efendim patron.
Alo Efe, arası ver.
Eyvallah.
Nasıl, kıvama geldi mi?
Gelecek. Az kaldı.
Olmadı depoya çekeriz patron. Orada her türlü icabına bakarız.
Telefona ver.
Patron seni istiyor.
Al lan.
Bu hayatta hepimizin bazı sırları var. Bazılarımız sırlarımız ortaya çıktığında ölmüş olmayı diler. Bazılarımızsa saklamak için sırları, her şeyi yapar. Sen ne yapacaksın? Tercihini yaptın mı?
Tabii, tabii. Ev sizindir.
Akıllı adamsın. Ben akıllı adamları çok severim. Çünkü zaman kaybettirmezler insana. Zaman çok değerli biliyor musun? Çok değerli hepimiz için. Sen de böyle düşün bence.
Saygılar Ahmet abi. Hürmetler.
İşte bu kadar. Bak gördün mü? Çok basit. Kardeşim, ilk tıraşını yapmak ister misin? Hem sana antrenman olur.
İlk tıraşı balonla mı yapsa acaba? Ha?
Kes lan. Al bakalım. Şurayı imzalayacaksın. Hadi lan!
Selam.
Selam.
Ya tamam sen gelme artık yeter.
Yok canım, olur mu öyle şey? Şimdi fotoğrafçı falan gelir, seni rahatsız eder falan. Ben burada kalayım daha iyi. Yoksa giderdim.
O yüzden kalıyorsun yani.
Tabii canım, ben işimi çok severim.
Çok seversin. Takdir ettim ne kadar güzel.
Eyvallah.
Romeo nerede? Ay, geç kaldı ya. Nerede bu çocuk?
Oğlum şimdi mi söylenir bu ya? Sınav yarına alındı ne demek? Hiç durmadan çalışsam anca yetişir konular.
Abisi.
Dur ben seni arayacağım birazdan.
Ece'nin randevu vakti geldi ama senin dersin varsa ben de götürürüm.
Hacer abla sınavım var ya. Ders çalışmam lazım.
Ben götürürüm Ece'yi yani istersen Şahin. Hem biz Ece'yle de iyi geçiniyoruz değil mi Ece? Ha? Gidelim mi beraber?
Olur. Ay yok ya, gerek yok, o zaman ben götürürüm.
Hayret. Sen alışverişe falan gitmeyecek misin? Hayır, yani önemli işlerim vardır mağaza gezmek gibi. O yüzden gerek yok. Hacer abla götürür.
Şahin yapma böyle lütfen. Tamam ben hatalarımın farkındayım ama sen de bana bir fırsat ver. Telafi edeyim.
Hem biz Ece'yle de iyi anlaşıyoruz biliyorsun.
İyi, peki. Ececiğim. Dönüşte vaktim olursa oyun oynarız, olur mu?
Olur.
Hadi asma suratını.
E hadi gidelim o zaman. Ha?
Ya kızım diyorum ya sana. Juliet rolü için o seçilen kız vardı ya, çekilmiş. Şimdi benim Juliet'i çalışmam için bir Romeo'ya ihtiyacım var. Ama çocuğu arıyorum arıyorum ulaşamıyorum. Sevgilisi mi izin vermemiş? Ya bu ne biçim bir saçmalık ya. Ben gerçekten... E ne yapacağım ben şimdi? Neyse tamam. Tamam haberleşiriz hadi. Hadi bay bay.
Ne oldu?
Romeo yok. Ben de aptal gibi geldim buraya seçmeye katılacağım diye.
Tamam, ben olayım Romeo.
<laughs> Ya bir git işine.
Hayırdır Merve Hanım? Neyimi beğenmediniz? Yoksa benden Romeo olmaz mı?
Senden olsa olsa Macbeth olur.
O kim bilmiyorum ama ismi havalıymış.
Shakespeare'in bir oyunu. Merak edersen git oku, genel kültürün artar belki.
Genel kültürümü bilmem de sosyal kültürüm iyidir.
Tebrik ederim. Genelde herkes ilk işinde afallar ama sen usta işi yaptın.
Bir şey yapmama gerek kalmadı aslında. Fotoğrafları görünce eli ayağı boşaldı. Hem Efe de vardı.
Senin gibilerin sorunu bu biliyor musun? Yaptığı işi küçümsemek. Neyse öğreneceksin. İlk işin tamamdır. Ödülün de usta işi olacak. Şu gömleğinin kollarını kıvırmış adamı görüyor musun? Tanıyorsun onu değil mi? Yolunacak kaz gibi paytak paytak erkenden damladı buraya. Duru'yla geçmişinizi öğrendim Aras. Bu çapsız için terk etti seni değil mi?
İşte sana fırsat. Git bu vitaminsizi donuna kadar soy. Ödülün bu. Bizde her zaman can sıkıcı iş olmaz. Böyle keyifli işler de yaparız ara sıra. Git kurtar sevdiğini.